Sevgili takipçilerim, herkese merhabalar. Çok uzun zamandır yirmi sekizinci yılımı tamamladım mesleğimde. Çok fazla insanları zayıflattım ama sonuç olarak baktığımız zaman tekrar tekrar aynı sorunlarla karşılaştığımı gördüm. İnsanlar kilolu oldukları için kendilerini çok kötü hissediyorlar. Aslında insanların kilolu olduğu için gerçekten kendileri suçlu mu görmeleri gerekir? Bunun üzerine de çok düşündüm. Daha farklı açıdan bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer birazcık kilo fazlalığınız varsa hemen siz eleştirilmeye başlıyorsunuz ve sürekli bir uyarı halindesiniz. Bu da doğal olarak kişide kendini kötü hissetmek, hatta kilo vermek yerine daha da fazla yiyerek tepkisel bir yemek yemeye dönüşüyor bu. Birçok kişi var. Bence aslında hayatlarında bir sıfır şanssız doğuyorlar. Bu kişiler daha anne karnındayken bir kilo problemiyle karşılaşıyorlar ya da bazıları doğumdan sonra aslında bir kilo problemiyle karşılaşıyor ama bilmiyor. Peki ne yapıyor bu kişi? Bir çaba sarf ediyor mu? Evet, çok fazla çaba sarf ediyor. Ama eski beslenmesini biraz yapmaya başladığında tekrar kilo alıyor. Kendisi bunu biliyor, farkında oluyor ama birçok kişiye, belki doktoruna bile ya da diyetisyenine bile bunu anlatamıyor ve kişiler bir süre sonra ne yapıyorlar? Vazgeçiyorlar. Ama aslında bu kişilerde gerçekten ciddi sorunlar var. Çok fazla tüketim yapmadıkları halde kilo alıyorlar.